Merhaba arkadaşlar, bu videomda size yurt dışında çalışma hikayemi paylaşacağım. Sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorumlara yazın. 1999'da bilgisayar programcısı olarak çalışmaya başladım. Kariyerim de hep yazılım geliştirme veya teknoloji firmalarının içerisinde geçti. Bu firmaların arası içerisinde yer aldım. Hatta bir tane de ben kurdum. Hızlıca özetlersem İstanbul'daki Avrupa Amerika Holding'de çalıştım. Ardından Çamlıca'daki Ramsnet yazılım şirketinde bir yıl yazılımcı olarak çalıştım. 2000 yılıydı. Üniversitede öğrenciydim arkadaşlar. Yani 2001'de çalıştığımda öğrenciydim. 2001 yılında bir arkadaşımla kendi yazılım şirketimizi kurduk ve 2006 yılına kadar şirketimizde adeta İsviçre çakısı gibi her şeyi yaptım. Yani neydi bunlar? Tabii ki kod yazmak, işe alım, şirketin teknolojik kararlarının alınması, müşteri ilişkileri ya da bununla benzer şeyler. Şirketin teknolojisinden sorumlu co-founder olarak çalıştım esasında, böyle düşünebiliriz. 2006'da %50 hissemi satıp bir süre çalışmaya ara verdikten sonra sahibinden.com'da yazılımcı olarak, senior yazılımcı olarak çalışmaya başladım. Daha sonra Gitti Gidiyor'a geçtim. Gitti Gidiyor'da 3,5 yıl aşağı yukarı çalıştıktan sonra hepinizin bildiği gibi hikaye şöyle. Gitti Gidiyor eBay'e satılıyor. eBay'de de 2 yıl yaklaşık 2-2,5 yıl kadar eBay'de de çalıştım. eBay'den sonra birçok şirket deneyimleme fırsatım oldu. Nedir bunlar? İşte Secret CV'de teknoloji direktörüydüm. Akabinde Otel.com'da, Tatil Budur.com'da ve en sonunda da 1v1y.com'da teknoloji direktörü olarak çalıştım 2018 yılına kadar. Bundan sonrası ise Türkiye sınırlarının dışında. Her şey bu gördüğün mesajla başladı. O 2021 Ocak 2018. O tarihte 1v1y.com'da teknoloji direktörü olarak çalışıyordum. Genel olarak e-commerce deneyimim detaylı ise Gitti Gidiyor ve eBay'de geçirdiğim 6 yıl sebebiyle bana ulaşmışlardı. Beni işe almak isteyen şirket bir önceki Black Friday yani Kara Cuma'da epey yüklü reklam masrafı yapmışlar. Fakat Black Friday gelip çattığında site 13 saat kapalı kalmış. Anlayacağın site trafiği kaldıramamış, sistem çökmüş. Bizlerin de hani Black Friday'de sıkça deneyimlediğimiz bu problem yurt dışındaki bu firmanın da başına gelmiş. Yeni gelecek CTO'dan yani teknoloji direktöründen beklenti önümüzdeki Black Friday'de bunun gerçekleşmemesi. Yani benden bunu bekliyorlar.
Sistem düzgün bir şekilde çalışacak. Sistemin düzgün şekilde çalışıyor olması. Esas beklenti bu. Tabii bunu bana görüşmede söylemediler. Bana LinkedIn'den gelen bu mesaja olumlu dönüş yapmamla birlikte görüşme trafiği başladı. Şimdi burada çıkarılması gereken bir ders var. Ders 1. İngilizce bileceksiniz. Ders 2. İyi bir LinkedIn profiliniz olacak. İngilizce artı LinkedIn profili. İngilizce'deki problem malum. İngilizce'de mucizeler yaratmanız beklenmiyor sizden ama iletişim kurabilmeniz lazım. Yazılım alanında veya yazılım geliştirmenin tamamlayıcı alanlarında kendini geliştiren arkadaşların yurt dışına gitmek konusunda şanslarının daha yüksek olduğunu düşünüyorum bu arada. Bunu da belirtmem lazım. Bu tarz görüşmeler genelde, bu tarz iş görüşmeleri genelde Skype, Zoom veya Microsoft Teams üzerinden gerçekleşiyor. Bazen duruma göre birden fazla kişi bu görüşmelere katılabiliyor. Neyse ki Covid-19 sürecinde herkes bu uygulamalara daha aşina oldu. Bu tarz görüşmelere biraz alışık, biraz alışmak lazım, biraz yatkın olmak lazım. Tavsiyem bu tarz görüşmeler ayarlamaya çalışın ve pratik yapın. İngilizcem çat pat şöyle böyle diye düşünmeyin ve bir bakıma her bir görüşmeyi bir egzersiz olarak kabul edin. Bu görüşmeden önce de buna benzer görüşmeler yaptığım için ben hem psikolojik olarak hem de sorulabilecek potansiyel sorulara hazırlanmış olmak açısından idmanlıydım. Her firmanın tabii yaklaşımı, görüşme sayılarında farklılık olabiliyor. Kimi firmalar 1-2 görüşme yaparken kimi firmalarda bu sayı çok daha fazla olabiliyor. Yani bir görüşme yapıyorsun, iş bitiyor ama başka firmada bitmiyor. Bu iş görüşmem Skype'la gerçekleşti benim. Genelde mesainin bittiği saatlerde görüşme saatini ayarlamaya çalıştım. Akşam saat 8'de başlattım görüşmeleri. Tabii iş yerinde çalışırken bu tarz görüşmeleri yapmak insanda stres yapıyor. Hele bir de İngilizce konuştuğunuz için karşı tarafı anlamak için ciddi konsantre olmanız gerekebiliyor. O sebepten rahat edebileceğiniz, sessiz, yalnız olabileceğiniz bir görüşme ortamını ayarlamanız lazım. Görüşmenizin kesintiye uğramaması lazım. Öyle bir ortam hazırlayabilirseniz iyi olur doğrusu. Ve görüşmelerin başladı. Görüşme trafiğinin ilk aşaması Chief Marketing Officer pozisyonundaki Hintli bir arkadaşla yaptık. 1,5 saat süre konuştuk. Genel olarak hani sorulan sorular e-ticaret ekosistemi, büyük oyuncular, pazar, strateji, reklam, marketing ekibiyle IT'nin koordinasyonu, yüksek trafik için neler yapılabileceği ve biraz da IT mi önemli yoksa satış mı önemli çerçevesinde bir konuşmamız oldu. Marketing ile IT arasında çok iyi bir koordinasyona ihtiyaç var. Tamam mı? Çünkü IT kaynak planlamasının sunucuların kapasite planı veya yazılımlardaki veya sunuculardaki ince ayarlamalar, hani reklam kampanyalarından önce yapabilmek ister ki IT ekibi bunları. Hani gelecek trafiğe Uygulamalar veya site cevap verebilsin, kaldırabilsin bu trafiği. Eğer koordinasyon eksikse muhtemelen ciddi sistemsel sorunlar meydana gelecek. Hintli bir kişiyle görüşmeye başlamak da tabii ilginç oldu. Neden dersen ben İranlı bir kişiyle görüşmeyi bekliyordum. Neyse arkadaş hakkında pozitif bir geri bildirimde bulunmuş ve Headhunter firmasındaki danışman ikinci görüşmeyi talep etti. İkinci görüşmede bu sefer CPO ile görüştük. Nedir CPO? Chief Product Officer. Hani üründen sorumlu direktör. Yani web sitesi ve mobil uygulamadaki olması gereken özellikleri iş birimleriyle de, burası önemli, görüşerek yaptıran kişi demek. Görüştüğüm kişi Kanada vatandaşı bir İranlı bayandı. Ürün geliştirme, işte optimizasyon, performans, Tahran'da çalışmak, kendisinin Tahran ve Kanada deneyimlerini de içeren böyle 2 saatlik bir görüşmemiz oldu. E-ticarette ürün geliştirmeye dair hani birçok soru sordu. İşte Scrum, Kanban, ekiplerin planlanması, mühendislik ve ürün grubunun mühendislik ve ürün grubunun eşgüdümlü çalışması vesaire. Özellikle de yoğun ziyaretçi trafiğine sahip sitelerin altyapısının ne olması gerektiği vesaire şeklinde böyle bir konuşma geçti. Aşağı yukarı 1,5-2 saat kadar sürdü. Aradan birkaç gün geçti. Danışmanımız yine aradı. Selam Orhan, her şey iyi gidiyor. Şirket bir görüşme daha istiyor. Bu sefer görüşeceğim kişi grup şirketlerinin grup CTO'su. Şöyle hayal edin. Bir grup çatısı altında hizmet veren 5 farklı teknoloji şirketinin teknoloji direktörlerinin en üstündeki kişi. Yani grup CTO'su. Kendisi Almandı, Berlin'deydi. Sert mizaçlı birisiydi. Onunla da yaklaşık 1,5 saat kadar işte teknoloji altyapısı, bulut sistemleri, fiziksel sunucu dünyasına dair konuları konuştuk. Şirketin Almanya'da, Hindistan'da hizmet aldığı remote ekipler vardı. İşte bunların nasıl yönetebileceğim, ekipler arası koordinasyonu nasıl sağlayabileceğim gibi bir takım yönetimsel konularda konuşuldu. Tabii birçok bu arada teknik soru da sordu. Yani mesela Elasticsearch konuşurken split brain problemi nedir gibi bir soru geldi. Ya da table based veya row based lock MySQL'de ne ifade ediyor? Yani bu basit ama yine teknik anlamda bir şeyler soruyor. Frank'la yaptığım bu görüşme biraz bilgilerin de böyle çarpışması şeklindeydi. Bir ara kontrolü de olsa tansiyon yükseldi. Bunlarda hazırlıklı olmak lazım. Karşınızdaki kişi sizi, yani öfkenizi sınayabiliyor, dikkat etmek lazım. Önerinize direkt "This is bullshit" diyebiliyor. Yani siz de karşı argümanlarınızı sunup böyle düşündüğünüzü ifade ediyorsunuz. Yani dediğim gibi Frank'la görüşmem yüksek bir tansiyonda geçmişti. Bir ara sinirler de gerildi. Beni ters köşe yapmaya çalıştığı anlar oldu. Konuşmanın sonuna doğru benden bir de E-ticaret mimari altyapı sunumu gibi bir şey hazırlamamı istedi. Görüşme sonunda biraz kafam karıştı aslında. Hani biz kültürel olarak pozitif bir konuşma ortamı oluşturup o şekilde ilerlemeye yatkınız. Güleriz, sempatiklik yapabiliriz. Ama bu Alman arkadaş da bunlar olmadı. Bayağı ciddi geçti. Ve açıkçası görüşme sonunda ya herhalde bu son görüşmeydi, sonrasını istemezler diye düşündüm. Bu üç görüşme bir ayımı aldı. Ben sunumu hazırladım, gönderdim Frank'a. Frank da okey deyince Dubai'deki danışman yine beni aradı. Selam Orhan, her şey harika gidiyor. Frank da hakkında pozitif dönüş yaptı. Yalnız bir görüşme daha olacak. Bu sefer şirketin yazılım müdürüyle görüşeceksin. Vay arkadaş dedim, bitmeyecek bunlar. Yazılım müdürü pozisyonundaki arkadaş aslında benim sorumluluğumda çalışacak bir pozisyon. Ancak hani bir bakıma takım arkadaşına yöneticisini mülakat ettiriyorlar. Onunla da bir görüşmemi istediler. Bahram Karimi, şimdi Booking.com'da çalışıyor. 1,5 saat yaklaşık aşağı yukarı yazılım müdürüyle görüştük. Tabii tamamen bir teknik görüşme oldu. Bu görüşmede altyapıyı öğrenmek adına daha çok bu sefer ben sorular sordum. Ekibi, kişilikleri, karakterleri, işte ne kullanıyorsunuz, sürümler ne, mimari nasıl, hosting veya cloud veya dedicated sunucuları, hani bunlarda koşan sunucu yazılımlar vesaire bir sürü şey konuşuldu. Burada önemli olan aslında teknik bilginin yanında arkadaşınla uyumlu bir iletişim kurabilmekte, takım arkadaşına bu önemli. Çünkü ekip her şeyden önemli. Doğru ekiple birçok şeyi başarmak mümkün. Dolayısıyla ekibi tanımaya çalıştım. O da beni tanımaya çalıştı. 4 görüşme ve geçen 6 hafta. Bitmek bilmeyen bir görüşmeler süreci. Tabii ki bütün görüşmeler Skype'tan ve İngilizce. Bu görüşmeler sürecinde şimdiye kadar, o vakte kadar hani Hintli, İran kökenli Kanadalı, Alman ve bir de İranlı ile görüştüm. Danışman Dubai'den sonra yine aradı. Selam Orhan, muhteşem gidiyor. Yalnız şirketin kurucusu seninle görüşmek istiyor. Bu 5. olacak. Peki dedim ve 40 dakika süren bu 5. görüşmeyi şirketin kurucusuyla yaptık. Hiçbir teknik konuşulmadı. Hedefler, vizyon ve hayata dair neler yapmak istediğimiz gibi daha genel şeylerden konuşuldu. Hani fark ettiğiniz gibi bu görüşmelerin hiçbirinde insan kaynakları yoktu. Aslında direkt birebir çalışacağım ekip arkadaşlarımla görüşmüştüm. Hani kendinizi 5 yıl sonra nereden görüyorsunuz? İşte en zayıf yönünüz nedir filan böyle gibi hani bir takım sorular gelmedi.
Son görüşmeden sonra bir süre ses soluk çıkmadı şirketten. Danışmandan da çıkmadı. Yaklaşık 1,5 ay süren mülakat süreci ve yaptığım 5 görüşme. Bu benim yaşadığım ilginç bir deneyimdi. Eğer yurt dışında çalışma niyetin varsa sabırlı olmak gerektiğini unutmamak lazım. Çünkü bu görüşmeler gerçekten çok uzun sürebiliyor. Dolayısıyla alınacak ders 3, sabır. Sabır. Beşinci görüşmeden geçen bir süre sonra danışman arayıp sonucu söyledi. Orhan selam, her şey harika. Firma seni Tahran'a davet ediyor. Uçak biletini, otelini ayarlayacaklar. Gelip bir süre burada kalabilir ve hani ortama bakabilirsin. Çünkü o noktada Tahran'da çalışma konusunda hiç fikrim olmadığı için yani iş ciddiye bindiğinde biraz tereddüte düşmüştüm. Ve eşim de İran'a gitmeyi, Tahran'a gitmemi hiç istememişti. Çünkü ülke bizim için kapalı kutuydu. Bulabildiğim kadar YouTube videolarına baktım, inceledim hani bakabildiğim kadarıyla. Ama pek kaynakta bulamadım. Bir de Amerikan vizem vardı. eBay'de çalışmıştım. Daha önce Amerika'ya gitmiştim, San Francisco'ya. Avrupa'ya veya Amerika'ya gitmek varken Tahran'a hani neden hani oraya gidecektim ki doğrusu. Araştırma yaptım ama pek bir şey bulamadım dediğim gibi. Fakat bir yanım ise hani böyle ciddi merak ediyordu. Bir tarafım yurt dışına çalışmaya aç, bir tarafım endişe ediyor. Çocukluktan beri de böyle hani yapmak istediğim bir şey, kararsız kaldım doğrusu. Yurt dışına gidiyorsunuz, eşiniz, çocuğunuz, hani kurulu bir düzeniniz var. Bir süre arkada, belki onları arkada bırakmanız var. Onları arkada bırakma ihtimaliniz var. Dilini, kültürünü bilmediğiniz bir ortama adım atacaksınız ve ülke veya şehir hakkında hiçbir fikriniz yok. Tabii bu benim ayıbım belki. Ben araştırmadım, ben bilmiyordum ama birçok Türk'ün de bildiğini zannetmiyorum ve araştırsanız da bir şey de çıkmıyor. Yani hal böyle olunca tabii bir hafta kalmak istemiyorum. Sabah gelip akşam dönmek istediğimi söyleyerek maile cevap verdim. Daha doğrusu Andrew ile konuştuk, cevap verdim. Danışman firmayla tekrar görüştükten sonra bana Tahran yolu göründü. <laughs> Tedirginlikle karışık Tahran'a indiğimde şirket aracı gelip aldı beni. Ofise geçtik. Ofis son derece moderndi bu arada ve bir gün boyunca çok hızlandırılmış görüşmeler süreci başladı. Tahran'da ofiste tam 13 görüşme oldu. Sabahtan akşama kadar. 12'si ofiste, birisi de öğle yemeğiydi. Öğle yemeğimizi Hintli CMO ve İrlandalı bir arkadaşla yaptık. Ve doğrusu beynim <laughs> yanmıştı. Gün bittiğinde yani ben de bitmiştim. Bir gün 13 görüşme felaketti. Kurucu direktörler dahil tam tamına 13 kişi. Ofis turu ve bir de öğle yemeği. Sabah 6'da indim Tahran'dan, akşam 8 gibi ayrılmış oldum. Ders 4. Hazır olmak lazım. Çünkü gerçekten çok inceleyip sık dokuyabiliyorlar. Alanınıza, konunuza hakim olmanız lazım. Baştan ön hazırlıklarınızı veya kariyerinizi o alanda ilerletmiş olmanız sizin faydanıza olacak. Şans hazır olanın kapısını çalar diye bir sevdiğim söz var. Hani alanında çok iyi hazırlık yapmış olmalısın. İyi niyet, özveri ve bol çalışma. Alanında kimi zaman iyi para kazanarak, kimi zaman da az kazanarak fark etmeksizin hani tecrübe kazanman lazım. İstanbul'a döndükten bir süre sonra firma teklif sürecine girdi. Teklif yaptı ve ben de kabul etmiş oldum. Aile durumundan ötürü anlaşmamız şöyleydi. 4 gün ben Tahran'da olacağım, 3 gün de İstanbul'a gelecektim. Yani bir gün İstanbul'da çalışacaktım. Anlaşmadan sonra neler oluyor? Onu da kısaca özetleyeyim. Size bir teklif maili gönderiyorlar. Teklifi kabul ettiğinize dair maili cevaplıyorsunuz. Akabinde bir sözleşme ve işte imzalanacak dokümanlar geliyor. Onları da imzalayıp gönderiyorsunuz. Tabii bütün bu süreç elektronik ortamda gerçekleşiyor. Gerekiyorsa telefon konuşması ve telefon konuşmasıyla sorunuzu soruyorsunuz veya mailleşiyorsunuz vesaire. O şekilde süreç gerçekleşiyor. Çalışma izinleri gibi resmi işlerin firma sizin adınıza zaten hallediyor. Siz orada sadece evrakları. Tahran'da kalınacak yeri, ilk uçak biletini şirket zaten ayarladı benim için. Başka şirketler normalde relocation fee adında bir çalışma ücreti de verebiliyor ama hani benim paketimde öyle bir şey yoktu.
سلام، وقت بخیر، یوسفی هستم، بفرمایید.
3 سال پیش بود بامیلو برای اولین بار این کار رو انجام داد.
اما اسمش شیشه آذر بود.
تجربه اول بود.
خب خیلی همه هیجان داشتیم.
توی iran هیچ کس این کار نکرده بود.
ولی خب شروع خوبی بود.
سال 95
اسمشو گذاشتیم حراجمعه.
کلی تبلیغات براش داشتیم.
استقبال مردم باور نکردنی بود.
اصلا فکر نمی‌کردیم که انقدر استقبال بشه.
یه ذره شرایط بهتر شد چون می‌دونستیم با چی طرفیم.
در واقع ما خودمون سورپرایز شدیم همینجوری که تعداد order ها می‌رفت بالا بالاتر.
امسال که دیگه نگم برات.
می‌تونیم که به جرئت بگیم که امسال 99.9% مشتریان می‌تونن از همون راضی باشن.
همون این پاپکورنیم. همینجوری داریم بدو بدو می‌کنیم، کار انجام می‌دیم.
خیلی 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 سریع باشید.
7:38 is rush hour.
یکی داره به میز صدمه می‌زنه دوستان.
Can you explain how it works and then how basically we deployed that?
Okay, so I'm sure Hossein Samarokhi has talked about the technologies that we use. We are getting most of the content from RabbitMQ and put it into Redis. And some of the content we get from like Marco directly, or cart is, we are providing the cart functionality via Bob directly again. So we had like lots of integration from like Rabbit, the persistence, the delivery of messages, making sure like messages don't get missed and all. And we had to like integrate with Marco and Bob and all this.
Identity هم بگو. And identity. <laughs> یه ساعت بیچونه identity.
یعنی بچه یتیم.
Okay, حالا امیر می‌گه.
Şimdi biraz da size İran hakkında bilgi vereyim. Türkiye'nin 560 kilometrelik yaklaşık 400 senedir değişmeyen sınırına sahip olduğu komşusu İran. Rusya'nın ardından İran dünyanın en büyük ikinci doğal gaz rezervine ve dünyanın en büyük üçüncü petrol rezervine sahip ülkesi. Ambargo olmasa ben çok daha zengin olacağını düşünüyorum aslında. İran yüz ölçümü 1.65 milyon kilometre kare ve yaklaşık Türkiye'nin iki katından fazla. Aşağı yukarı 82 milyon civarında nüfusu var, bizim kadar ve dünyanın 18. en büyük nüfusuna sahip. Ülkenin %99'u Müslüman ve Müslümanların da %90'a yakını aşağı yukarı Şii mezhebine sahip. İran'ın etnik yapısının %51'ini Farslar, %29'unu Türkler ve %8'ini de Kürtler oluşturuyor. Bu rakamlara göre hani ülkede yaklaşık 25 milyon civarında Türk var diye söyleyebiliriz ama bu sayı aslında muhtemelen 40 milyon civarında falan olması lazım. Çünkü buna benzer araştırmalar da var. Tabii Türklerin tamamı da Şii mezhebine bağlı. Dolayısıyla Hanefi mezhebindeki Türkler, bizler buraya gittiğimizde kendimize ait bir cami bulamıyoruz. Para birimi riyal ama halk arasında bir sıfır atılarak elde edilen toman veya tümen kullanılıyor. Parada bol sıfır olduğu için halk genelde sadeleşmeye gidiyor ve tümeni ya da işte bu tomanı kullanıyor. Aşağı yukarı 2,5 yıl İran'da kaldım, orada yaşadım. Yani bu zaman zarfında başıma hiçbir şey gelmedi. Ve dolayısıyla ülkenin güvenli olduğunu düşünüyorum. Hani bu işi almadan önceki birçok tereddütümün yani yaşayarak yanlış olduğunu tecrübe etmiş oldum. İran'a turistik olarak gitmek için vize gerekmiyor. Gittiğinizde de 90 gün boyunca aralıksız kalabiliyorsunuz.
İsterseniz Doğu Beyazıt sınır kapısından kendi aracınızla da İran'a gidebilir ve 90 güne kadar ülkede kalabilirsiniz. Tabii şu anda Covid-19 sürecindeyiz. Seyahat etmek o kadar kolay değil. Sınır kapıları kapalı. Bu yüzden aracınızla Türkiye'den İran'a geçemiyorsunuz. Ancak eğer Tahran'a gitmek isterseniz yanınızda pasaportunuz ve uygun bir havayolu şirketinden alacağınız uçak biletiyle İmam Hümeyni Havaalanı'na ve oradan da Tahran'a gidebilirsiniz. Havaalanından Tahran aşağı yukarı 40 kilometre falan. İran'da çalışırken ilk bir yıl neredeyse her hafta İran'a uçakla gidip geldim. Daha sonra iki kere kendi aracımla İstanbul'dan Tahran'a gittim. İlk gittiğimde 3 ay aracımla kaldım. 3 ay sonra diğer arabamla İran'a gidip bu sefer 6 ay kesintisiz İran'da kalmış oldum. Tabii Tahran'da kaldım. Evim Tahran'daydı. İstanbul'dan Tahran'a uçakla mesafe yaklaşık 3 saat falan sürüyor ama arabayla 2500 kilometreyle gidebiliyorsunuz. Tahran'da çalıştığım şirkette benimle birlikte 30'a yakın expat vardı. Yani İran dışından ülkeye çalışmaya gelmiş kişiler. Ve birçok farklı ülkeden çalışma arkadaşlarım oldu. Alman, Hintli, İrlandalı, Kanadalı ve Türk ve tabii ki İranlı arkadaşlar. Kendi ekibimde 75 kişiydi. Teknik bilgi ve becerilerinin iyi olduğunu düşünüyorum aslında İranlı arkadaşların. Çalışma kültürü açısından biraz bizden farklılar. İttirmeniz gerekiyor biraz ki iş çıksın. Fakat bilgi açısından bir sorun görmedim. Zaten hani Avrupa ülkeleri veya Türkiye'den İranlı yazılımcı alabilmek için uğraştıklarını görüyorsunuz. Hatta kendi ekibimden remote veya yurt dışına çıkan İranlı çalışma arkadaşlarım oldu. Bir arkadaşımı Booking.com'a gönderdik mesela. 2,5 yılda tabii bir sürü şey yaşadım. Bunların hepsini tek bir videoda sıkıştırıp anlatmak mümkün değil. Eğer sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.